Herkese merhaba. Ben Memorial Bahçelievler Hastanesi'nden klinik nütrisyon diyetisyeni, uzman diyetisyen Yasemin Öztürk. Bugün sizlere klinik nütrisyon birimi nedir? Kimler bu birimde çalışır? Hangi hastalar başvurmalıdır? Bunlardan bahsedeceğim. Klinik nütrisyon temelde akut ya da kronik hastalıklara bağlı olarak kişilerin gıda alımında azalma, besin emilim metabolizmalarının bozulması sonucu ciddi kilo vermeleri, kas kaybetmeleri, biz bunlara sarkopeni ve malnütrisyon diyoruz. Bunların tedavisinin yürütülmesi, tanısının konulması, yatan hastaların takibi ve bu yatan hastaların hastaneden çıktıktan sonra da ayaktan takibini sürdüren bir destek birimidir. Türkiye'de çok nadir olmakla birlikte artık yeni yeni bütün hastanelerde bu ekipler kurulmaktadır. Bu ekipler aslında bu konuda bilgili dahiliye hekimi, diyetisyen, hemşire, eczacı gibi sağlık profesyonellerinden oluşur. Ekibin diğer üyeleri dil ve konuşma terapisti, fizyoterapistler de olabilmektedir. Ancak profesyonel, etkin ve bu bilimi disiplinli olarak öğrenmiş kişilerin bu ekipte bulunması çok kıymetlidir. Bizler de burada bu hizmeti vermekteyiz. Bunların yanı sıra bu birimden her türlü hasta grubu destek alabilir. Ama en temelde onkoloji hastaları, hematoloji hastaları, majör gastrointestinal sistem cerrahisi hastaları, obez hastalar ya da bunun yanı sıra diyabetik bireyler, akut ya da kronik komplikasyonlar geliştiğinde, beslenmede bir eksiklik ya da bir beslenme problemi saptandığında tarafımıza hasta yatışı esnasında ya da ayakta mutlaka başvurmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.